Merhabalar arkadaşlar, SalihOyunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine birlikte bir Clash of Clans, Clash of Clans videosu çekeceğim. Bu videonun amacı Clash of Clans'a gelen en son güncellemenin tanıtımı arkadaşlar. Benim en çok sevindiğim şeylerden biri de bu. Büyü fabrikası üç ya. dörde basıldığında zıplama artı. Artı neydi o büyünün ismi? Dondurma büyüsü açılıyor arkadaşlar. Ben buna çok sevindim. Cehennem kulelerini falan, Cehennem kuleli köylere saldırırken çok işime yarayacak arkadaşlar. Bir de size bir taktik taktik vereyim arkadaşlar. Belediye binanızı dışarı koymayın arkadaşlar. Çünkü benim yirmi, yirmi üç bin kara iksirim var ya arkadaşlar. Kara iksir dep-, depomun içinde on sekiz bin dört yüz on dokuz ise belediye binanın içinde dört bin altı yüz dört kara iksir var arkadaşlar. Yani belediye binanızı dışarı koymayın, çok fazla kara iksir gidebilir. İstiyorsanız size de bir örnek vereyim, eşleşme bulayım arkadaşlar. Şöyle ben eşleşme bul butonuna tıklayalım. Şöyle belediye binası dışarıda ne kadar bağlıyız? İlk de dışarıda çıktı arkadaşlar. bin iki yüz otuz yedi kara iksir var. Şöyle şunları hepsini salalım arkadaşlar. Şöyle salalım. Bunu da salayım arkadaşlar, bekleyelim. Şimdi belli, belediye binası yok olduktan sonra bakın kaç kara iksir geliyor. Saldık arkadaşlar. yüz kara iksir geldi arkadaşlar. Normalde sıfır kara iksir geliyor ama yüz kara iksir geldi arkadaşlar. Sizin şöyle otuz kırk bin kara iksiriniz olsaydı yani şöyle bin, bin değil de dört yüz, bine yakın kara iksiriniz giderdi arkadaşlar. Sakın öyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Size gördüğünüz gibi örnek verdim. Bir de yeni gelen şey. Şu arkadaşlar. Bu. Taktik avcı uçu ağır silah. Taktik avcı uçu ağır silah. Bu nasıl bir isim arkadaşlar? Sadece taktik avcı. Bu ne alaka? Sadece sadece şöyle bir kartal ya da kartal ağır silah falan koysalardı arkadaşlar. Neyse. Bu sanırım iki levele kadar yükseliyor. En iyi oyunculardan bakalım arkadaşlar. Gerçekten en iyi oyuncular da ben olurdum da daha sırası değil. Birazcık daha yükseleyim. Bir üç, iki yüz elli level falan olayım. dokuz iyi. Hemen şunu ziyaret edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belediye binasını on bir yapmış. Zaten büyük koruyucu yirmi levele kadar yükseliyor. Bu da iki levele kadar yükseliyordu. Aynen iki levele kadar yükseliyor. Arkadaşlar büyücüler şuraları etrafı etrafı şuraları kaplandı ve alttan şunlar beyaz oldu arkadaşlar. dokuz level, o da çok iyi. Bir de laboratuvar, laboratuvar dokuz oluyor arkadaşlar. Laboratuvar nerede? Laboratuvarda göstereyim size. Evet arkadaşlar, laboratuvar da dokuz oluyor. Madenler ise on iki oluyor arkadaşlar. Bunlar da çok iyi bir şey. Evet arkadaşlar, beş bence bir şey yaramıyor. beş oldu bir şey açılmıyor ama siz yine de basın arkadaşlar. Ama orasını tam olarak bilmiyorum. Bir şey de açılabilir arkadaşlar. Sonra size laboratuvar dokuzda yeni gelen şeyleri söyleyeyim arkadaşlar. Dal kovuk yedi oluyor. Bu üç oluyor arkadaşlar. Başka da bir şey, abi bir de başka da bir şey yok arkadaşlar. O kadar yani. Evet, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar video yeter arkadaşlar. Çok beni seviyorsanız arkadaşlar, Clash of Clans hile, hilesini verdim arkadaşlar. Siz sizi sevdiğim için size hileyi verdim. Siz de lütfen bana abone olun ve yorum atın. Bir de like atın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.